Bismillahirrahmanirrahim. Lem'alar 25. Lem'a 6. Deva. Ey elemden, acıdan, kederden teşekkî eden, şikayet eden hasta! Senden soruyorum, geçmiş ömrünü düşün ve o ömürde geçmiş, lezzetli, safa, rahat, huzur günleri ve bela, büyük sıkıntı ve elemli, acı veren, üzücü vakitleri tahattur et, hatırla. Herhalde ya oh ya ah diyeceksin. Yani ya elhamdülillah şükür, Allah'a hamdolsun veyahut ve hasreta ve esefe, esefler olsun, yazıklar olsun, kalbin veya lisanın, dilin söyleyecek, diyecek. Dikkat et, sana oh elhamdülillah şükür dediren senin başından geçmiş elemler, musibetlerin düşünmesi bir manevi lezzeti deşiyor ki senin kalbin şükreder. Çünkü elemin, kederin, üzüntünün zevali, yok olması, sona ermesi lezzettir. O elemler, o musibetler zevaliyle, yok olmasıyla ruhta bir lezzet irsiyet bırakmış, miras bırakmış ki düşünmekle deşilse ruhtan bir lezzet akıyor, şükürler takattur ediyor, damlalar halinde süzülüyor. Sana ve esefâ ve hasretâ, esefler olsun, yazıklar olsun dedirten eski zamanda geçirdiğin lezzetli ve safalı, rahat ve huzurlu o hallerdir ki zevalleriyle, sona ermesiyle senin ruhunda daimi bir elemi irsiyet, kalıcı bir keder ve üzüntü bırakıp ne vakit düşünsen o elem yine deşiliyor, esef, üzüntü, acı ve hasret bırakıyor, akıtıyor. Madem bir günlük gayr-ı meşru, helal olmayan, dine aykırı lezzet bazan bir sene manevi elem çektiriyor, üzüntü çektiriyor ve muvakkat, geçici bir günlük hastalıkla gelen elem, çok günler manevi lezzet, sevapla beraber zevalindeki, sona ermesindeki halas kurtulma ve kurtulmaktan gelen mânevî lezzet vardır. Senin başındaki şimdilik bu muvakkat, geçici hastalığın neticesi, sonucu ve iç yüzündeki sevabı düşün. Bu da geçer yahu. Şekde şekva, şikayet etme yerinde şükret. 6. Deva Haşiye. Fıtri bir surette bu lem'a tahattur ettiğinden 6. mertebede 2 deva yazılmış. Fıtriliğine ilişmemek için öylece bıraktık. Belki bir sır vardır diye değiştirmedik. Ey dünya zevkini düşünüp hastalıktan ızdırap, acı çeken kardeşim! Bu dünya eğer daimi, kalıcı olsaydı ve yolumuzda ölüm olmasaydı ve firak, ayrılık ve zevalin, yok olmanın, sona ermenin rüzgarları esmeseydi ve musibetli, sıkıntılı, fırtınalı istikbalde, gelecekte manevi kış mevsimleri olmasaydı, ben de seninle beraber senin haline acıyacaktım. Fakat madem dünya bir gün bize haydi dışarı diyecek, feryadımızdan, bağırıp çağırmamızdan kulağını kapayacak. O bizi dışarı kovmadan biz bu hastalıklar ikazatıyla, uyarılarıyla şimdiden onun aşkından vazgeçmeliyiz. O bizi terk etmeden kalben onu terke çalışmalıyız. Evet, hastalık bu manayı bize ihtar edip, hatırlatıp, uyarıp der ki, senin vücudun taştan, demirden değildir. Belki daima ayrılmaya müsait muhtelif maddelerden, çeşitli maddelerden terkip edilmiştir, oluşturulmuştur, meydana getirilmiştir. Gururu bırak, aczini, güçsüzlüğünü anla, malikini, her şeyin gerçek sahibi olan Allah'ı tanı, vazifeni bil, dünyaya niçin geldiğini öğren. Kalbin kulağına gizli ihtar ediyor, hatırlatıyor. Hem madem dünyanın zevki, lezzeti devam etmiyor, hususan özellikle meşru, helal, dine uygun olmazsa hem devamsız, hem elemli, hem günahlı oluyor. O zevki kaybettiğinden hastalık bahanesiyle ağlama, bilakis tersine hastalıktaki manevi ibadet ve uhrevi, ahirete ait sevap cihetini düşün, zevk almaya çalış.
Yedinci deva. Ey sıhhatinin, sağlığının lezzetini kaybeden hasta! Senin hastalığın sıhhatteki nimet-i ilahiyenin, Allah'ın sunduğu nimetlerin lezzetini kaçırmıyor. Bilakis tersine tattırıyor, ziyadeleştiriyor, artırıyor. Çünkü bir şey devam etse tesirini, etkisini kaybeder. Hatta ehli hakikat, gerçeği bulup onun peşinden gidenler müttefikan, birleşerek fikir birliğiyle diyorlar ki, İnnemel eşya'u tu'rafu bi'addadiha. Yani her şey zıddıyla bilinir. Mesela karanlık olmazsa ışık bilinmez, lezzetsiz kalır. Soğuk olmazsa hararet, ısı, sıcaklık anlaşılmaz, zevksiz kalır. Açlık olmazsa yemek lezzet vermez. Mide harareti, yanması olmazsa su içmesi zevk vermez. İllet, hastalık, belalar olmazsa afiyet, sağlık zevksizdir. Maraz, hastalık olmazsa sıhhat, sağlık lezzetsizdir. Madem Fatır-ı Hakim, her şeyi hikmetle ve benzersiz olarak yaratan Allah, insana her çeşit ihsanını, iyiliğini, lütfunu, bağışlarını ihsas etmek, hissettirmek ve her bir nevi nimetini tattırmak ve insanı daima şükre sevk etmek, yönlendirmek istediğini şu kainatta çeşit çeşit, hadsiz, sınırsız, sayısız envai nimet çeşitlerini tadacak, tanıyacak derecede gayet çok cihazlarla, organlarla insanı teçhiz etmesi, donatması gösteriyor ki elbette sıhhat ve afiyeti verdiği gibi hastalıkları, illetleri, dertleri de verecektir. Senden soruyorum, bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasaydı, sen başın, elin, midenin sıhhatindeki lezzetli, zevkli nimeti ilahiyeyi, Allah'ın sunduğu nimetleri hissedip şükreder miydin? Elbette şükür değil, belki düşünmeyecektin. Şuursuz, bilinçsiz o sıhhati gaflete, sorumsuzluğa, ahiretten ve Allah'ın emir ve yasaklarından habersiz davranmaya, belki sefahete, yasak zevk ve eğlenceye sarf ederdin, harcardın.
8. Deva. Ey ahiretini düşünen hasta! Hastalık sabun gibi günahların kirlerini yıkar, temizler. Hastalıklar keffaret-ü zunub, günahların bağışlanmasına vesile olduğu hadis-i sahihle sabittir. Hem hadiste var ki, ermiş ağacı silkmekle nasıl meyveleri düşer, imanlı bir hastanın titremesi de öyle günahları silker. Günahlar hayat-ı ebediyede, ahiret hayatında daimi hastalıklardır. Bu hayat-ı dünyeviyede, dünya hayatında dahi kalp, vicdan, ruh için manevi hastalıklardır. Sen eğer sabredip şekva, şikayet etmezsen şu muvakkat, gelip geçici bir hastalıkla daimi pek çok hastalıklardan kurtuluyorsun. Eğer günahları düşünmüyorsan yahut ahireti bilmiyorsan veya Allah'ı tanımıyorsan sen de öyle dehşetli, korkunç, ürkütücü bir hastalık var ki milyon defa sendeki bu küçük hastalıktan daha büyüktür. Ondan feryat et. Çünkü bütün dünyanın mevcudatıyla, varlıklarıyla kalbin, ruhun ve nefsin alakadardır, alakalıdır, ilgilidir. Mütemadiyen sürekli olarak firak, ayrılık ve zeval gelip geçici olma ile o alakalar kesilip sende hadsiz, sayısız yaralar açılır. Bahusus özellikle ahireti bilmediğin için ölümü idamı ebedi, dirilmemek üzere sonsuz yok oluş tahayyül ettiğinden, hayal ettiğinden adeta güya yara bere içinde dünya kadar hastalıklı bir vücudun var. İşte en evvel hadsiz, yaralı ve hastalıklı bu büyük manevi vücudun hadsiz hastalıklarına kat'i, kesin olarak ilaç ve kat'i, kesin olarak şifa verici bir tiryak olan, ilaç olan iman ilacını aramak ve itikadını, inancını düzeltmek gerektir ki o ilacı bulmakta en kısa yol bu maddi hastalığın yırttığı gaflet perdesinin altında sana gösterdiği aczin, güçsüzlüğün ve zaafın, zayıflığın penceresiyle bir Kadir-i Zülcelal'in, Kudreti her şeyi kuşatan ve sonsuz haşmet ve yücelik sahibi olan Allah'ın kudretini, gücünü ve rahmetini, ilahi şefkatini, merhametini tanımaktır. Evet, Allah'ı tanımayanın dünya dolusu bela başında vardır. Allah'ı tanıyanın dünyası nurla ve manevi sürurla, mutlulukla, sevinçle doludur. Derecesine göre iman kuvvetiyle hisseder. Bu imandan gelen manevi sürur, mutluluk, sevinç ve şifa ve lezzet altında cüz'i maddi hastalıkların elemi erir, ezilir. 9. Deva. Ey Halık'ını, her şeyi yaratan Allah'ı tanıyan hasta! Hastalıklardaki elem, acı, keder, üzüntü ve tevahhuş, korkma, ürküntü ve korkmak ise hastalık bazen ölüme vesile olduğu cihetindedir. Ölüm, nazarı gaflet, gaflet bakışı, bir şeyin manasını anlamadan bakmak ve zahiri, dış görünüşü cihetinde dehşetli, korkunç, ürkütücü olduğundan ona vesile olabilen hastalıklar korkutuyor, telaş veriyor. Evvela ilk olarak bil ve kat'i, kesin olarak iman et ki ecel, ölüm vakti mukadderdir, takdir olunmuştur, belirlenmiştir, tagayyür etmez, değişmez. Çok ağır hastaların başında ağlayanlar ve sıhhatleri yerinde olanlar ölmüşler ve o ağır hastalar şifa bulup yaşamışlar. Saniyen, ikinci olarak ölüm sureten, görünüşte göründüğü gibi dehşetli değil, korkunç, ürkütücü değil. Çok risalelerde gayet kat'i, kesin olarak şeksiz, şüphesiz bir surette Kur'an-ı Hakîm'in her ayet ve suresinde sayısız hikmet ve faydalar bulunan Kur'an'ın verdiği nurla ispat etmişiz ki ehli iman, müminler için ölüm, vazife-i hayat külfetinden, hayat vazifesi görevinden bir terhistir. Görev sona ermesidir, serbest bırakılmadır. Hem dünya meydanındaki imtihanda talim ve talimat, eğitimler olan ubudiyetten, kulluktan bir paydostur.
Hem öteki aleme gitmiş %99 ahbap ve akrabasına kavuşmak için bir vesiledir. Hem hakiki vatanına ve ebedi makam-ı saadetine, mutluluk yerine girmeye bir vasıtadır, araçtır. Hem zindanı dünyadan, dünya zindanından bostanı cinana, cennet bahçelerine bir davettir. Hem Halık-ı Rahim'inin sonsuz merhamet ve şefkat sahibi olan ve her şeyi yaratan Allah'ın fazlından, cömertliğinden, yardımından kendi hizmetine mukabil karşılık ahsı ücret, ücret almaya, etmeye bir nöbettir. Madem ölümün mahiyeti, özelliği, hakikat, bir şeyin gerçek mahiyeti noktasında budur, ona dehşetli, korkunç, ürkütücü bakmak değil, bilakis aksine rahmet, ilahi şefkat ve merhamet ve saadetin, mutluluğun bir mukaddemesi, başlangıcı nazarıyla bakmak gerektir. Hem ehlullah'ın, Allah dostlarının bir kısmının ölümden korkmaları ölümün dehşetinden değildir. Belki daha fazla hayır kazanacağım diye vazife hayatın, hayat vazifesinin idamesinden, devam etmesinden kazanacakları hayrat, hayırlar içindir. Evet, ehli iman, müminler için ölüm rahmet kapısıdır. Ehli delalet, inançsız kişiler içinse zulümat-ı ebediye, sonsuz karanlıklar kuyusudur. 10. Deva. Ey lüzumsuz merak eden hasta, sen hastalığın ağırlığından merak ediyorsun. O merakın senin hastalığını ağırlaştırır. Hastalığın hafifleşmesini istersen merak etmemeye çalış. Yani hastalığın faydalarını, sevabını ve çabuk geçeceğini düşün. Merakı kaldır, hastalığın kökünü kes. Evet, merak hastalığı ikileştirir. Maddi hastalığın altında merak ile manevi bir hastalığı kalbine verir. Maddi hastalık ona dayanır, devam eder. Eğer teslimiyetle, rıza ile, hastalığın hikmetini düşünmekle o merak gitse, o maddi hastalığın mühim bir kökü kesilir, hafifleşir, kısmen gider. Hususan özellikle evhamla, Vehimlerle, kuruntularla bir dirhem mani hastalık bazan merak vasıtasıyla 10 dirhem kadar büyür. Merak kesilmesiyle o hastalığın 9'da gider. Merak hastalığı ziyade ettiği, artırdığı, çoğalttığı gibi hikmet-i ilahiyeyi, Allah'ın bütün alemde gözettiği fayda ve gayeleri ittiham, suçlamak ve rahmet-i ilahiyeyi, Allah'ın her şeyi kuşatan sonsuz rahmetini tenkit, eleştirmek ve Halık-ı Rahim'inden sonsuz merhamet ve şefkat sahibi olan ve her şeyi yaratan Allah'tan şekva, şikayet hükmünde olduğu için aksi maksadıyla tokat yer, hastalığını ziyadeleştirir, artırır, fazlalaştırır. Evet, nasıl ki şükür nimeti ziyadeleştirir, öyle de şekva hastalığı, musibeti tezyid eder, artırır. Hem merakın kendisi de bir hastalıktır. Onun ilacı hastalığın hikmetini, faydalarını, gayelerini bilmektir. Madem hikmetini, faydasını bildin, o merhemi meraka sür, kurtul. Ah yerine oh de ve asafa, esefler olsun yerine elhamdülillahi ala külli hal, her türlü hal için Allah'a hamdolsun söyle.